Merhaba arkadaşlar. Bir yandan açıköğretim öğrencileri okumaya, mezun olmaya devam ederken hemen hemen her gün yeni atama ilanları geliyor ve ben de sizler için 1-2 dakika içerisinde tüm atama ilanlarını paylaşmaya devam ediyorum. İlk ilanımız Sivas İli Akıncılar Belediye Başkanlığı'ndan 9 tane memur alınacak arkadaşlar. 657 sayılı devlet memurları kadrosunda lisans düzeyinde eğitim veren halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, gazetecilik ve halkla ilişkiler programlarından KPSS'de 55 puan istiyor ve B sınıfı sürücü belgesi istiyor arkadaşlar. Hemen başvurulara bakalım. 9 Aralık 11 Aralık tarihleri arasında bizzat Akıncılar Belediye Başkanlığı'na şahsen veya iadeli posta ile müracaat edilebilir. Geldik günün ikinci ilanına. Ağrı İli Eleşkirt Belediye Başkanlığı'ndan 11 tane itfaiye yeri gene 657 sayılı devlet memurları kadrosuna girecek. 60 KPSS istiyor. Lisans düzeyinde eğitim veren siyaset bilimi ve kamu yönetimi, ekonometri, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkiler programlarından mezun olmak ve gene B sınıfı sürücü belgesi istiyor. Başvurular arkadaşlar Eleşkirt Belediyesi'nin sayfasına giriyorsunuz. Oradaki başvuru formunu imzalayarak aşağıdaki belgelerle birlikte göndermeniz gerekiyor ve 16 Aralık 18 Aralık tarihleri arasında şahsen müracaat edilmesi gerektiğine dair bilgi var arkadaşlar. Ekrandan detayları durdurup takip edersiniz. Ve bugünün son ilanı Kastamonu Üniversitesi'nden. Kastamonu Üniversitesi arkadaşlar 5 Kasım'da başlıyor. 19 Kasım'a kadar gene 657 sayılı devlet memurları kadrosunda alım olacak. Başvurular kariyer kapısı üzerinden olacak. Online e-devlet üzerinden kariyer kapısı e-devlet girişi yapıp 5 Kasım 19 Kasım tarihleri arasında başvurunuzu yapabilirsiniz. Kadrolara baktığımızda destek personeli 4 tane erkek arıyor arkadaşlar. 55 KPSS istiyor ve orta öğretim mezunu olma şartı var ve 95 doğumlu ve sonrası demiş. Her gün birkaç dakika KPSS alımlarını takibe devam ediyoruz memur kadroları için. Siz de takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.